Hayır. Abi bu akşam bu saatten sonra benden laf bekleme abi.
Evet Sayın Arda Gürel. Nasıl bulduk doksan dakikayı?
Vallahi şimdi aslında bu maçı yorumlamamak lazım. Bu sezonu yorumlamak lazım. Bu sene gerçekten Fenerbahçe futbol futbol takımı gerçekten onurlu bir mücadele yaptı. Belki finalde Galatasaray'a lig şampiyonluğu verdi ama sonuçta kupada finalde Bursaspor'dan kupayı aldı. Aslında bu takım bu onurlu mücadelesi her iki kupayı da hak ediyordu ama sonuçta bir futbol. Bu sene iki kupa, sezonun başında deselerdi ki iki kupa Fenerbahçe finalde oynayacak, herhalde hiç kimse bahis oynamazdı. Ama öyle bir şey ki futbolcular onurlu bir mücadeleyle sezon sonuna kadar bunu buraya getirdiler. Ben daha önceki şey, yorumumda da söylemiştim. Bu kupayı almasak dahi bu sene Fenerbahçeli futbolcular ayakta alkışlanacak kadar onurlu mücadele verdiler. Bütün futbolcuları kutluyorum. Ve bu sene bir kupayla kazandık. İnşallah önümüzdeki sene lig şampiyonluğunu da kazanacağız.